Yaşlanmayı hızlandıran ve yavaş yavaş ekmek gibi kızarmamıza sebep olan iki tane temel süreçten bahsetmek istiyorum sizlere. Glikasyon ve enflamasyon. Tıpkı ekmek kızartma makinesine atılan bir ekmek gibi vücudumuz da içten içe kararıyor, esmerleşiyor. Bu süreç Maillard reaksiyonu olarak bilinir ve vücutta şeker moleküllerinin proteinlere bağlanmasıyla oluşur. Bu bağlanma kalıcı hasar bırakıyor ve yaşlanmayı da hızlandırıyor. Özellikle fruktoz glikasyona glikozdan 10 kat daha hızlı yol açıyor. Bu yüzden şekerli yiyecekler, yani kurabiyeler, gazlı içecekler, paketli ürünler bizi nişastalı yiyeceklerden, yani makarna, pilav gibi besinlerden daha hızlı yaşlandırabiliyor. 3 aylık kan şekeri testi, yani hemoglobin A1C testi bu glikasyonun düzeyini ölçer. Yüksek hemoglobin A1C eşittir daha fazla şeker eşittir daha hızlı bir yaşlanmaya sebep oluyor. Glikasyonla birlikte serbest radikallerin ve oksidatif stresin etkisiyle vücutta kronik enflamasyon gelişmeye başlar. Bu durum kalp hastalıkları, diyabet, obezite, felç gibi pek çok kronik hastalığın temelini oluşturur. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bu tarz hastalıklar insan sağlığının en önemli tehdidi. Her 3 kişiden biri enflamasyon kaynaklı hayatını kaybedecek diyor. Ama iyi haber şu, ani glikoz artışlarını azaltan bir beslenme düzeni glikasyon ve enflamasyonun önüne geçebiliyor. Dolayısıyla da yaşlanmayı yavaşlatıyor ve hastalık riskimizi de bu noktada azaltmış oluyor.